Selam arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün e, şemsiye çizimi yapacağız. E, teknik çizimimiz burada. E, çizime şuradan başlayacağım arkadaşlar. Yarıçapı sekiz ve on beş olan iki tane çember oluşturuyorum. Şöyle yarıçapım sekiz ve yarıçapım on beş. Şöyle yatayda bir çizgi vereyim hemen. Şu çizgi şimdilik burada kalsın. Daha sonra şöyle yukarıya doğru bir çizgi veriyorum. Ve şu çizgimi beş offset diyeceğim. Ya da şöyle yapayım. Offset beş diyelim. Şöyle yukarı offset dedim. Trim'i çalıştırdım. Şuraları trimledim. Tam ucunu hemen çiziyorum. Oraya da şimdi bu yarıçapı sekizi bunun on beşti. O da geriye yedi kalıyor arkadaşlar. Yarıçapı, daha doğrusu çapı yedi olan e, çember çizdim buraya. Şöyle artık şunları silebilirim. Daha doğrusu silmeyeyim, trimleyeyim. Şöyle şunları trimleyelim hızlıca. Şunu da trimleyelim. Şunu da trimleyelim aynen. Şunu da zaten sileceğiz. Şimdi alt tarafı yaptık. Ee, üst taraf kaldı. Şuradaki çemberin e, uzunluğunu bana vermiş yirmiymiş. Hemen onu oluşturalım isterseniz. Şöyle geldim. Şuraları trimliyorum tekrardan. Offset yirmi diyorum. Tam burada ortasında çapı kaç olacaktı arkadaşlar? Çapı yedi olan çemberimi çizdim. Ee, sonra e, hemen şuraları line ile birleştiriyorum. Repeat line dedim. Şuraları birleştirdim. Daha sonra e, yirmi altıya, yani şu noktadan yirmi altı yukarı çıkıp otuz sekiz sağa gidip e, yarıçapı yirmi beş olan çemberi çizeceğim. yirmi altı otuz sekiz hemen geldim arkadaşlar. T K diyorum. Buradan yukarı yirmi altı, sağda otuz sekiz diyorum. Enter'a bastım. Tekrar Enter'a bastım. Yarıçapım kaçtı? yirmi beş. Bunu çizdim.
Şimdi bunu mirrorlayalım. Seçtik nereye göre? Şuraya göre. No diyorum. Ee, ne kaldı başka çizmediğimiz? Hmm. Şurada yarıçapı elli beş olan bir e, çember var. Ve buraya olan uzaklığı yirmi altı artı yirmi birden yani e, kırk yedi oluyor değil mi? Hemen onu çizelim isterseniz. Şöyle line'a tıkladım. Radius'e tıkladım. Ee, T K Enter dedikten sonra yukarı kırk yedi. Tekrar Enter, yaşım kaç? elli beş. elli beşlik e, yarıçapı da çizdim. Da şu çizgiyi çizeyim. Bu bana lazım olacak. Da şöyle kalsın. Ne kaldı? Tam şu ortadaki kaldı. Hemen hemen onu da çizelim. otuzu şöyle gelelim, geliyorum. Da şöyle yapalım. Tekrar radius'e tıkladım. yirmi beşi oluşturdum. Şu gereksiz e, çizgimi sildim şu an. Geriye ne kaldı arkadaşlar? E, sadece hatta şuraları da yapalım isterseniz. Arka geldim. Start and Radius'tan buraya tıkladım. Basittim. Yarıçapım kaçtı? altmıştı. Yani şurayı çizdim. Daha sonra bunu hemen mirror komut ile aynalayalım. Objemi seçtim. Buna bastım şöyle. No diyorum. Şimdi trim yapabiliriz. Şöyle gereksiz yerlerimi alıyorum. Şuralar hep komple gereksiz. Şimdi ne kaldı arkadaşlar? Aa, bir tane daha trim varmış, onu kaçırdık. Böyle trimleyelim. Şurayı siliyorum. Son olarak şuradaki şeyim kaldı. Çemberim kaldı. Bu da ee, yarıçap elli beş olan çemberin merkezinden elli dokuz nokta beş uzaklıktaymış ve yarıçap iki buçukmuş. Hemen onu hal, e, çizeyim. Hadi tıkladım. T K Enter dedim. Şu noktayı yakaladım. elli dokuz nokta beş Enter Enter iki nokta beş dedim. Geriye ne kaldı? Birleştireceğim, birleştireceğim. Sadece çizgileri. Şöyle hemen çizgilerimi oluşturuyorum. Trim Enter diyorum.
Ee, burada hmm, bunu da trimleyebiliriz. Şunu da trimleyelim. beşmiş arkadaşlar. O zaman ne yapacağız? Offset iki nokta beş dedim. Şöyle çizgimizde trimleyelim. Şuralar birleşmedi. Şöyle hemen birleştiriyorum. Trim enter, sağ klik trim. Şurayı da hallettik. Ee, bakıyorum şu an. Şu an çizmediğimiz herhangi bir şey kalmadı. Ee, bir çizimin daha sonuna geldik. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere.